Kimse kendisini ilah yerine koymasın. Ellezî bâraknâ havle. Mescid-i Aksa'nın etrafını biz bereketli kıldık. Linuriyehu min ayatina. Ona ayetlerimizi, mucizelerimizi gösterelim diye. İşte orada binlerce peygambere imamlık yaptı ve ondan sonra Miraç bahset, başladı. İsra Mekke'den Kudüs-ü Şerif'e kadar olan ki kısmı anlatan kelimedir. Kur'an-ı Kerim'de hiçbir kelime, hiçbir harf boş yere kullanılmamıştır. Yeter ki, yeter ki alimlerden bunun aslını, gerçeğini öğrenmeye niyet et. Öyle oturup da üç beş tane meal okudum, üç beş tane tercüme bilmem ne okudum. Bunlarla ilim olmaz. İlim erbabından. Meşhur Alusi isminde Ruhul Meani eserinin sahibi, otuz cilde yakındır. Bağdat ulemasından. Sormuşlar, Üstad, Kur'an-ı Kerim'i iyi anlamak için hangi tefsiri tavsiye edersin? O da gülümsemiş, Lisanul Arab kitabı. Ama demişler Lisanul Arab bir sözlük. Kaç cilt? Bende var. on beş cilt. Her cildi dört yüz beş yüz sayfa.